Sevgili Güven Emlak takipçileri, bugün Balıkesir ili Manyas ilçesi Darıca Mahallesi'ndeyiz. 516 metrekareden oluşan, içinde düzgün evi olan bir arsa çekiyoruz. Sınırı buradan başlayıp göründüğü gibi tel örgüyle yolun dibinden itibaren bu eski yapının yanından devam ediyor. Şöyle göstermek istiyorum. Avlu zaten avlulu yer. Yol burası. Resmi yol. Buradan devam ediyor. Komşunun sınırına kadar devam ediyor şu. Şu sınırda bitiyor. İçinde yaklaşık 20 adet meyve ağacı bulunuyor. Elektriği, suyu hiçbir sıkıntısı yok. Hepsi mevcut. Giriş kapısından girersek evin içine de gireceğiz. Buradan girelim. Bahçemiz burada devam ediyor. Burası eski bir yapı. Bu bölüm eski yapı, samanlık diye geçiyor eskiden. Eskiler bilir. Evin içine girelim. Evin içi gayet kullanışlı. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Burada bir oda, mutfağı. Burada bir salon. Bu oda gibi kullanılabilir. Burada bir tane daha oda yine. 3 oda bir salon olarak geçiyor. Bu da bir oda, farklı bir oda yine. Ve tuvalet banyosu. Tuvalet banyosu olmak üzere. Tabi tadilat gerekiyor. Evimiz Darıca Mahallesi. Yaklaşık Manyas'a 12-13 kilometre. Merkez zaten merkezde bakkalı, kahvesi, yine büyük marketi, kahvesi mevcut. Büyük bir köy aslında ve düzenli bir köy. Sessiz, sakin, huzurlu köy ortamı çok hoş. Sevgili Güven Emlak takipçileri, bizleri takip etmeyi unutmayalım. Numaramız ve fiyat bilgisi açıklamada yazıyor. İyi günler.